Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. 3 haftadır Masumlar Apartmanı yorum analizi yapmıyordum arkadaşlarım. Çok özlediniz biliyorum. Ben de sizleri çok özledim. Aşırı yoğunluk var. Camdaki kız girdi. Orada Muzo'yu ve Sedat'ı anlattım. Part 1 ve Part 2'de de bütün kitabın hikayesini anlattım. İzlemeyenler için link aşağıda. Bu arada Masumlar Apartmanı'ndaki Gülben'in gerçek hayattaki kocasıyla ilgili, Selami Bey ile ilgili de bir videom vardı daha öncesinde çektiğim. Eğer onu da hala izlemediyseniz linki aşağıya bırakıyorum. Gerçek hayatta da çok komik olay örgüsü Gülben'i bekliyor açıkçası. Şimdi bugün Masumlar Apartmanı ile ilgili özellikle son bölüm ve ondan önceki bölümlere de ithafen yorumlamamı yapacağım. Daha sonrasında da gündemden kısa kısa haber başlıkları, ufak ufak bilgiler paylaşacağım. Hazırsanız Masumlar Apartmanı'nın 32. bölüm dizi yorumlaması gelsin. Arkadaşlarım son iki bölüm inanılmaz keyifli akmadı mı? Tam olarak Masumlar Apartmanı dizisinden ve senaristlerinden beklediğim şekil bu. Hem güldürsünler, hem düşündürsünler, hem ağlatsınlar. Yani Çağan Irmak filmleri gibi gülerken gözyaşımız şuradan akarken gülümsemeye başlamak gibi bir şey istiyorum. Ve bunu da yapacak karakter özelliklerine sahip. Zaten oyuncuların birkaçı komedi asıllı olduğu için çok kolay bir şekilde de yüzümüze tebessümü yerleştirebiliyorlar. Dolayısıyla bu ivmeyle giderse Masumlar Apartmanı'nı sonsuza kadar izleyebilirim. Çünkü gerçekten son iki bölümdür hem güldüm, hem düşündüm, hem ağladım, hem üzüldüm ama çok da keyifli izledim. Yani sürekli bağırışlar, çağrışlar, Safiye'nin orada cinnet getirmeleri, Han'ın orada psikopat bakışları. Yani biz de bir insanız. Bu kadar zaten depresif bir dönemdeyiz. Evlere kapanmışız. Psikolojimizi ayakta zor tutuyoruz. Bile bile kendimize 2,5 saat bu eziyeti niye yapıyoruz diye düşünüyorduk hep birlikte ki sesimizi duydular. Çok şükür ki rayına oturmaya başladı dizi. Gelelim en önemli konuya. Kazan Dairesi'nde kim vardı? Naci Başkan çıktı. Naci'nin çıkmasına Uygar'ın başka bir dizide başlamasından sonra şaşırmadım ama öncesinde Naci'yi bu kadar beklemiyordum. Çünkü Han'ın ne mana böyle bir şey yapacağını merak ediyordum. Meğer Han da iyi niyetiyle Naci'yi Kazan Dairesi'ni bir göz odaya kapatmış ve onun iyileşmesi için destek olmak, ikna etme çabasında bulunuyormuş. Dolayısıyla Han'ı da tam olarak suçlayıp kötü gösteremeyeceğimiz bir durum bu. Ama insani koşullarda bile ayakta zor durabilen Naci Başkan o koşullarda bilmiyorum nasıl daha sağlıklı olmaya yeltenecek bünyesi, zaten ilaçlarını da almıyor falan filan. Neyse, en son gelin Sefer Tası'na yazdığı notu ve daha sonrasında da bu bölümün <laughs> başında ya Hikmet amcayı o kadar çok seviyorum ki Tonton amcam gerçekten şu evime gelse falan elini öpüp baş köşeye oturtmak isterim. Böyle gerçekten de Hikmet amca diye birinin varlığına inandırdı beni. Adam o kadar güzel rol yapıyor ki yılların ustası zaten, haddime değil eleştirmek.
Neyse, Hikmet amcanın ne yapmaz ne yapmaz dedik, notu yemez diye bekliyorduk hepimiz ki yere düşen Gülben'in topuyla bastığı notu aldı, höp diye yedi. Yani hiç olmadık yerlerde bir kriz anı yaratılacaksa bu Hikmet amcanın üzerinden yaratıldığı sürece biz çok eğleniyoruz. Senaristler, bu yüzden buna devam edebilirsiniz. Gerçekten dizinin mikserinin Hikmet amca olmasını son derece destekliyorum. Çünkü adama hiçbir türlü kızamıyoruz ve hiçbir türlü de böyle sırf sadece elem kedere bizi sürüklemiyor. Ya Alzheimer'ıyla ya yaptığı hareketlerle hepimizi böyle bir tebessüm ettiriyor bu krizlere sevk olurken de. Ama tabii ki Naci ve Safiye'nin durumu gittikçe de uzadı. Naci Başkan için yine işin içinden çıkılmaz bir durumdu. Velhasıl Naci Başkan iyileşmeyi kabul ettiğini söyledi Han'a ve Safiye'ye bir mektup yazdı. Dizinin sonunda Han'ın bu mektubu vermediğini görüyoruz. Zaten ben vereceğine çok da fazla ihtimal vermiyordum. Şimdi gelelim diğer en önemli konuya. Kim bu? Anıl. Anıl karakteri diziye bir girdi pir girdi. Gerçekten sanki en başından beri orada varmış gibi sırıtmıyor aralarında. <laughs> Tabii ya. Gerçekten tam bir Bakırköy ruh ve sinir hastalıkları avlusu gibi oldu. Yani o kadar değişik hastalıkları aynı anda farklı karakterlerde görüyoruz ki böyle insanların varlığını kabullenip aslında etrafımızda bu tarz davranan insanların da normal insan olmadığını, belki bir rahatsızlığının olabileceği ihtimaliyle bakmaya başladığımızı düşünüyorum ben. Bu yüzden güzel oldu ama sadece de rahatsızlanan insanların ve hiçbir zaman da tedavisi olmayan iyileşme süreçlerinin olması da biraz tuhaflaşacak. Neyse, Anıl'ı ilk başta biraz psikopat falan zannediyordum. Meğer Gülben'imize saf aşık olmuş. Yani Gülben'in Esat'a duyduğu aşkı Anıl da Gülben'e duyuyor. Saçlarına, gözlerine vurulmuş. Üzerinin mevzusu derin falan, böyle çok güzel lirik lirik konuşmalar. Bence Gülben'in ruh ikizi olabilecek potansiyelde bir çocuk. Tabii biraz iyileştikten sonra. Çünkü Gülben'imiz o kadar da değil. <laughs> Anıl'ın nereden çıkacağı gerçekten belli değil. Han gibi. Gece çöpün başından çıkıyor. Esat'ın iş yerine gidiyor. O iş olmaz, o iş olmaz falan diyor. Çok hoşuma gitti. Yani Gülben bir anda hiç kimse beni sevmez, yalnız öleceğim psikolojisinden şu an all eyes on Gülben. Yani tüm gözler Gülben'in üstünde bir popülariteye ulaştı. Gerçekten inanılmaz mutluyum. Birisi geliyor aşkını ilan ediyor. Diğeri diyor kız arkadaşım olur musun? Allah'ım lütfen şu çıkma teklifi ilişkilere geri gelsin diye capsler açılmış. O kadar haklısınız ki, çünkü günümüzde flört, flörtten öte ve sonrasında tekrar sıfırlanma gibi bir şekilde döngülere sürüklendi ilişkiler. O yüzden eskiden benimle çıkar mısın vardı, en azından ne olduğunu bilirdin. Şimdi görüşüyor musun, sevgili misin, kocan mı? Evlenene kadar bilmiyorsun <laughs> gerçekten. Neyse, Gülben'le Esat'ın yemeğine gelelim. Onun öncesinde hazırlanması, o yemeğe gitmesi için Gülben'in uğraşması, Esra ile iletişimlerini bu kadar düzeltmesi ve geçen bölümde, yani iki bölüm öncesinde Esra ile olan konuşmalarında Esra da ah canım iyi bir kızmış ya falan dedik değil mi hepimiz? Yani çoğunuz diyordunuz zaten de antipatik bulanlar da artık Esra'yı bağrına bastı. Bence Esra da tatlı minnoş bir karaktere dönüştü. Esat'la Gülben'in arasını yapmaya çalışması gerçekten çok hümanist bir davranış. Velhasıl Gülben İnci'ye bu yemek daveti ve gitmek zorunluluğundan bahsetti ve İnci de destek olmak için Elini taşın altına soktu tekrar. Safiye ile olan sahnelerde ya Safiye'yi de üzülüyorum, kıyamam gerçekten. Ne desem artık yani hem kadın hasta hem de böyle insanlar arkasından iş çeviriyor. Hem o herkes için didiniyor hem de aynı zamanda yetemiyor, yetişemiyor rahatsızlığı sebebiyle. Ama günün sonunda Gülben'e diktiği elbiselerde, Gülben'in yapmış olduğu mimikler, o duygusal sahneler. Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Merve Dizdar bence Türkiye'de gelmiş geçmiş mimikleriyle, hatta en ufak bizim yüzümüzde kullanmadığımız kaslarıyla bile oynayabilen ve bu duygu geçişlerini karşı tarafı izleyiciye direkt aktarabilen en yetenekli oyunculardan birisi. Ben böyle bir şey görmedim. Yani her duyguyu, Esat'la yemekteki duygusunu, ablasının elbise verme duygusunu, ağlaması, kızması, panik olması, mimikleriyle şu yanak içiyle oynuyor kız. Gerçekten ayakta alkışlamak istiyorum. Altı <laughs> müsait değil, kalkamıyorum. Anıl'ın daha sonrasında Gülben'in yoluna çıkması ve ona duyduğu aşkı anlatması, Gülben'in ne kadar naif duygularla onu reddetmesi ama üzülmesini istemediği için arkadaş bile kalmak istememesi ama Anıl'ın da Naci'nin yerine geçmesi, Bayram'ın bunu görmesi bu hikayede yanan Bayram oldu arkadaşlar. Kim ne derse desin. Esat bir yerde mutlu, Anıl bir yerde gördüğü için mutlu ama Bayram hep elinde poşetleriyle, süpürgesiyle Gülben'in etrafında pervane ama hiç pas verilmeyen de Bayram. Çok üzüldüm. Bu arada inanabiliyor musunuz? Dizide Happy Top'u 5-6 erkek var. Üçü Gülben'e aşık. Bayram, Esat, Anıl şimdi de. Helal olsun kız sana. Temiz kalplilerin kazanacağı bir dünya diledik. Sen bunu başlatıyorsun umarım. <laughs> Lafı çok uzatmadan gelelim isteme sahnesine. İsteme sahnesinde gerçekten kahkahalar attığım bölümler oldu. Özellikle Safiye'nin o tipi nedir gerçekten. Tam bu döneme de yakışır. Aslında orada da pandemi ayarında bir şey olsaydı Safiye'nin bu tavrı hiç garipsenmezdi. Ama astronot doktor gibi bu kadar giyinmesi istemeye giderken o kadar komik duruyordu ki zaten yüzünü böyle ısırmak istiyorum Ezgi Mola'nın. Dünya şirini bir insan. O kıyafetle de tam böyle oyuncak bebek <laughs> gibi olmuş. Michelin'in lastiği gibiydi gerçekten. İsteme bölümünde en mutlu olduğum şeylerden birisi de İnci ile dedesinin artık içinin gerçekten gülümsüyor olması, yüzlerinin gülümsüyor olması. İnci'yi herhalde dizinin başından beri ilk defa bu kadar mutlu gördük hep birlikte. O yüzden hakkıdır yeri. Hikmet amcanın biraz nostaljik konuşmaları, biraz Han'la İnci'nin ilişkisinde atıfta bulunması ama o kadar tatlı ve minnoş bir insan ki o atıflar bile beni germiyor. Yani dizide bana gerilim yaratmıyor. Bir şekilde bunun üstesinden gelirler, kılıfına uydururlar gibi olduğu için aşırı gülüyorum ve bakalım daha ne potlar kıracak, neler patlatacak diye düşünüyorum. Daha sonrasında da odasına Han'ı çağırıp seni rezil etmedim inşallah demesi. Ay nasıl duygulandım orada, eminim siz de çok duygulanmışsınız. Şeker krizine, komasına gireceği belliydi. Cebinde zaten keki çalmış aşağıdan. Sonra çikolata sahnesinde şeker koması geçirirken aman Allah'ım Ezgi Mola o nasıl bir oyunculuk. İnanamıyorum yani buram buram sanki komşumun kızı bu paniği yaşamış gibi hissettim.
Camı kapıyı açacaktım yardım için o kadar. Ve Memduh Bey'in hemen gelmesi, o sırada iğnesini vurması, Safiye'nin arkada o şoku geçirmesi ve babasının ön tarafta aman Safiye duymasın sizin geldiğinizi görmesin vesaire demesi gerçekten yüreklerimizi paramparça etti. Müthiş oyunculuğu için tüm oyunculara ben saygıyla eğiliyorum arkadaşlar. Bu bölümde en hoşuma gitmeyen şey de Neriman'la Ege'nin hem atışması hem de mutfak sahnesinde birbirlerine lirik şiirler yazmaları. Yani zaten bunlar okul yolunda ya da okulda denk gelen insanlar hiçbir zaman bu kadar romantik konuşamadılar. El ele tutuşmaları bile 10 saat sürdü. Gidiyorlar tüm ailenin salonda oturduğu isteme sahnesinde mutfakta birbirlerine aşklı meşkli sözler söylüyorlar. Bilmiyorum, daha sonrasında da zaten Ege ile Neriman'ın yapmış olduğu üniversite seçimlerinde Neriman'ın yurt dışına gitme isteğine Ege'nin dedemi bırakamam demesine Neriman'ın trip atması, bu nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama sinirimi bozdu. Yani bu çocuk keyfe keder durmuyor orada. Neriman Hanım bir kere seni kim yurt dışına yolluyor? Hey yavrum hey, bunun için de bu riskleri alıp terasa gitmeler vesaire. Ben Neriman'ın asi tavrını yakıştırmıyorum. Yani asi derken hakkını aramasını, Safiye'ye karşı direnmesini seviyorum. Ama boş beleş yok işte kapıları çizmeler, bilmem neler yapmalar, Ege'ye çıkışmalar, trip atmalar, bunları sevmiyoruz arkadaşlarım. O yaş grubunda bunları yapan arkadaşlarım varsa da gerçekten büyüklerin gözünde çok böyle asap bozucu bir hareket oluyor. Yapmayın, size yakışan şekilde davranın. Kamu spotumuz bitti. Spotu. <laughs> En sonunda da Gülben'in artık tuvaletin çişini tutması, en panik halde, en heyecanlandığı halde bile bunun üstesinden gelmesi, çocukluk dönemindeki karakteriyle yüzleşmesi, orada mutlu olması beni bu bölümde gerçekten en mutlu eden diğer sahnelerden biriydi. Umarım Esat ve Gülben'in aşkına zeval gelmez. Ey senaristler, buradan size sesleniyoruz. Eğer onların ilişkisinde de böyle inişler çıkışlar olacak, bize kalp krizi geçirttirecek, acıdan elemden mahvedecek sahneler koyarsanız hakkımızı helal etmeyiz size. Haksız mıyım arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Zaten yeni yüzümüz gülmeye başladı. Salı günlerini iple çeker gibi olduk. O yüzden böyle abuk sabuk reyting getirecek diye saçma dram sahneleri eklemeyin. Bakın biz güldükçe de izleyen bir milletiz. Lütfen bunları kulağımıza küpe yapalım. En sonunda da Naci'yi kazan dairesinden çıkartmaya çalışırken olaylar gelişiyor. Naci'yi oraya koyuyorlar. Daha sonrasında da doymadım doyamadım sevmelere seni ben çalıyor. Naci Başkan yemin ediyorum o koşullarda bir göz odada ölmeden bir de klarnet üfleyecek kadar sağlıklı ya. Sen bizi gömersin <laughs> Naci Başkan. Ben ilaç tedavisinde işe yarayacağını düşünüyorum ve Naci'nin artık ölmeyeceğini, diziden de ayrılmayacağını düşünüyorum. En sonunda Safiye ile Naci evlenecek. Gülben'le Esat evlenecek. Han'la İnci'nin çocukları olacak. Bu bölümde zaten çocuk yapma sahnesini gördük. TRT limitlerini açıyor maşallah. Gerçekten çocuk yapalım. <laughs> Sims'teki oyundaki gibi Shall we have a baby?
Gelelim sizin yorumlarınıza. Ay çok konuştum arkadaşlar. 3 hafta biriktirince de her şeyden bahsetmek istedim. Bence yine bir şekilde Naci'nin orada olduğunu öğrenemeyecekler ama inşallah öğrenir. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili, aşağı yorumları yazın. Bence dizinin bu hali çok güzel tempoda ilerliyor. Senaristler ya da yapımcılar sesimizi duyun ve bu şekli bozmayın. Bize gerçekten de enerji verdi dizinin son iki bölümü. Siz biraz da seyircileri düşünün. Sadece reyting kaygısıyla yapmayın ki başarınız daim olsun. Kırmızı Oda'yla ilgili Mitra karakteri girdi. Vahit Bey ile arasındaki ilişkiyi hem son bölüm analizimde hem de daha öncesinde Vahit Bey ve Mitra'nın hikayesinin devamını anlatmıştım. Vahit Bey ve Mitra'nın dost hayatı var arkadaşlar. Burada da biraz spoiler vereyim, anlayın. Yaş farkı çok var evet ama günümüzde de olmuyor mu böyle şeyler? Birkaç magazin haberi izleseniz zaten anlayacaksınız ki bunların hepsi gerçekte de olan şeyler. Camdaki Kızla ilgili de Nalan'ın annesi Feride Hanım'ın gerçek hayat hikayesini anlatacağım. Bu hafta büyük ihtimal Cuma günü yayınlamayı düşünüyorum. Benim size söyleyeceklerim bugünlük bu kadar canım arkadaşlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar Instagram'da benimle hasret giderebilirsiniz. Herkesi bekliyorum. Başımın üstünde de yeriniz var. Kendinize çok iyi bakın. Beni unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.